Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Mücahit Sakar. Bugünkü videomuzda sizlerle bu bölümün artıları ve eksileri üzerine konuşuyor olacağız biraz. Ee, videoya başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Çünkü böylece daha fazla insana ulaşıyoruz ve açıkçası bu da bizi motive ediyor daha fazla işi üretme anlamında. Ve arkadaşlar ilave olarak e, videonun açıklama kısmında bir link var. Oradaki link üzerinden bizlerle bu tercih süreci boyunca e, danışmanlık alabilirsiniz. Yaklaşık bir saat süren bu e, görüşmelerde sizler hangi üniversiteyi, hangi bölümü okuyabilirsiniz ya da okumalısınız. Bunun üzerine biraz fikir fırtınası yapıyoruz arkadaşlarımızla birlikte. Bunu söyledikten sonra arkadaşlar şimdi videoya başlayabiliriz. Buradaki temel amacımız aslında sizlere genel olarak bu bölümle ilgili oluşan algıları olumlu ya da olumsuz anlamda biraz aktararak esasında bunların hangilerinin doğru, hangilerinin yanlış olduğunu biraz konuşmak. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili bence en ön plana çıkan artı bölümün geleceğine yönelik söylenen cümleler. İşte bu bölümün geleceği olmasına yönelik söylenen şeyler bence yanlış değil. Doğruluk payı kesinlikle var. Yani ben bu bölümü açıkçası bir kariyer mühendisi olarak bölümün geleceğine inanıyorum. Ama burada şöyle atlanan bir nokta var. Yani bu gelecek herkes için aynı gelecek değil. Yani gerçekten bu bölümün gerektirdiği özelliklere sahipseniz, gerçekten burada gerektirilen şeyler sizi heyecanlandırıyorsa bence hiç düşünmeyin. Yani üniversiteden bağımsız söylüyorum bunu bakın. Yani en tepedeki okul da olsa, en alttaki okul da olsa, eğer bu bölümdeki dersler, bu bölümün çıktıları sizi heyecanlandırıyorsa hiçbir sıkıntı yok. Ama diyorsunuz ki ya ben buraya sadece potansiyeli olduğu için gidiyorum. İşte e, geleceği motive etmesi, geleceği anlatması için gidiyorum. Bence arkadaşlar o zaman bu bölüm çok da sizlik değil. Çünkü e, bunu yaptığınızda, yani sadece gelecek odaklı tercih ettiğinizde şunu göreceksiniz bir noktadan sonra. Yani siz aslında gerekenleri yapmıyorsunuz ki. Yani onu göreceksiniz birkaç yıl sonra. Çünkü bu bölümün geleceği var ama burada hep amadan sonrası ıskalanıyor. Bu bölümün geleceği kendisine adayan ve bu bölümde bir şey üretmeye, bir şey ortaya çıkarmaya çaba sarf eden insanlar için var. Daha fazlası değil. Yani bu bölümde şöyle bir şey beklememek lazım. Ben işte çalışayım ve iyi bir not ortalaması yakalayayım. Zaten gerisi gelir. Hayır, gelmeyecek. Yani bunu baştan söylemem gerekiyor. Ha, bunu söylediğim zaman biraz bazen negatif algılanabiliyorum. Amacım negatif olmak değil. Ya da amacım e, sizlere başka başka fikirleri sunmak değil. Sadece olaya daha realistik ve e, bizim kariyerimizle, kariyer hedeflerimizle uyumlu nokta gelmesini istiyorum arkadaşlar. Bütün aslında beklentim bu. Ha şunu diyorsanız ki abi hani ya da hocam benim bir beklentim yok zaten kendi kariyerimden. Hani okumuş olayım. O zaten başka bir konu. Ama ben açıkçası burada biraz daha bu videoyu izleyen arkadaşların, bizim kanalımızı takip eden arkadaşların ya ufuk sahibi ya da o ufka giden yolda olan insanlar olmasını istiyorum. Çünkü diğer türlüsü maalesef arkadaşlar sizin geleceğiniz için çok karanlık olacak. Yani bu, ama bu şöyle bir yerden bahsetmiyorum. Yine söylemem lazım bunu. Benim niyetim sizlere felaket telallığı yapmak ya da işte her bölümün kötü olduğunu lanse etmek değil.
Bu bölüm gerçekten çok değerli olabilir. Yani belki de sizin hayal ettiğinizin fersah fersah ilerisine verebilir. Ama diyorum ya, yani sizin buradaki gerekliliklere motive olmanız lazım. Hani hep biraz klişe bir tabir ama ne istediğini bilmek konusu biraz bu yüzden önemli işte. Yani senin gerçekten arzu ettiğin şey bu bölümdeki çıktılarla entegre ise, bunlar eşleşiyorsa hiç sıkıntı yok. Dediğim gibi yani nerede okursan oku. Ve şuna takılmamak lazım. Ya işte bu bölümü şu üniversitede mi okuyayım yoksa şu bölümü şu üniversitede mi? Ya bunlar afaki şeyler. Birbirine komşu iki üniversitenin o kadar arasında bariz bir fark yok. Ya da zaten bunu göreceksiniz de. Şu an mesela konuşun sizden işte altı yedi yaş büyük e, mezun arkadaşlarınızla, abilerinizle, ablalarınızla. E, ya aslında e, herhangi bir X bir şehirle Y bir şehir arasında o kadar da büyük bir fark olmadığını göreceksiniz yorumlarından. Ha kimisi kendi okuduğu yeri biraz daha iyi gösterir ya da kötü gösterir ama afaki bir fark olmadığını göreceksiniz. Dolayısıyla burada önemli olan sizin nerelere yönelmek istediğiniz. Ha şunu söylemek lazım. Bu da e, must bir şey değil. Yani illa böyle olması gerekmiyor. Bugün pek çok insan okuduğu bölümün çok dışında işler yapıyor. O da bir imkan, olasılık ama e, eğer böyle elimizde bir imkan varsa ve bizim gerçekten hedeflerimizle uyumlu bölüm varsa arkadaşlar bunu kaçırmamak lazım. Çünkü bu gerçekten iyi bir bonus. Ha bunun olmaması, tekrar ediyorum, dünyanın sonu değil, kariyerin sonu değil. Bambaşka işler yapabilirsiniz. Kendi bölümünüzle alakası olmayan. Ama kendi bölümünüzle ilgili işler okursanız orada işte artı sayısı biraz daha fazlalaşıyor. Ve bunun haricinde eksi olarak ne söyleyebiliriz? Yani artı toparlayacak olursak şunu söyleyebiliriz. Artı bence arkadaşlar bu bölümün geleceği var. Parantez içinde kendisini motive edilsin hisseden arkadaşlar için. Eksi kısmı arkadaşlar bence en büyük eksi bu bölüm size bir meslek vermeyecek. Yani bunu bilmeniz lazım. Bunu kabul ederek gitmeniz lazım. Bu bölüm size günümüz dünyasında, bunu iki bin yirmi dört yılıyla söylüyorum. Bu bölüm size bir yetenek seti verecek. Yani bu bölümü bitirdiğinizde dört beş yıl sonra iki bin otuzlara geldiğimiz zaman en fazla en geç elinizde bir yetenek seti olacak ama bu yetenek setinin para edip etmeyeceği arkadaşlar size bağlı. Bu çok riskli bir tercih. Niye riskli bir tercih? Çünkü e, mesela hep şey vardır ya bizim kültürümüzde, iş garantisi. Bu iş garantisinin tam tersi. Çünkü buraya yöneldiğiniz zaman, bu bölüme yöneldiğiniz zaman arkadaşlar günün sonunda arzu ettiğiniz şeylerin çok dışında kalma imkanınız var. Tıpkı tam tersi boyutta arzu ettiklerinizin çok daha ötesine geçebilmeniz gibi. Buradaki bu ince çizgi arkadaşlar tamamen sizin elinizde. Ha tabii ki ya, burada yan unsurlar da var. İşte şans vesaire gibi faktörler. Ama bence arkadaşlar burada önemli olan şey sizin bu bölümü niye tercih ettiğiniz ve o üniversite boyunca kendinizi nasıl yetiştirdiğiniz. Burada yaptığınız her bir adım size bir sonraki aşamada yirmi beşlerde, otuzlarda, bu yaşlarda daha farklı getiri olarak bire iki olarak geri dönecek. Yani bu dönemde bu bölümü okuyup kendisini bir birim geliştiren bir insan otuzlarında bunun karşılığını üç katıyla dört katıyla alacak arkadaşlar.
Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Eğer bunların haricinde sorularınız varsa mutlaka yazın yorum kısmından. Biraz böyle söylediklerim havada kalmış olabilir sizin için, soyut kalabilir. Bunun farkındayım çünkü on yedi on sekiz yaşında, on dokuz yaşında bunları düşünüp böyle kafamızda kurmak daha zor arkadaşlar. Bunun farkındayım. Ama sizlere direkt bir hayal satmak, size direkt bir havuç vermek yerine düşünce yapınızı biraz daha değiştirmek istiyorum. Çünkü böylece uzun vadeli karar alırken arkadaşlar, gerek bu tercih dönemi olsun, gerek diğer konularda olsun, aldığınız kararların artıları ve eksilerini çok daha iyi düşünebileceksiniz. Tekrar ediyorum, sorularınız varsa mutlaka yazın yorum kısmından. Ben de bir şekilde onları yanıtlamak isterim. Bunun haricinde es geçtiğim böyle belki sizin eksik gördüğünüz kısımlar varsa mutlaka onları da yazın. Hani abi şunları bence eksik yaptın, bence şunlara değinebilirdin gibi. Onları da mutlaka okuyup değerlendirip sonraki videoda uygulamak isterim. Çünkü açıkçası bu da beni besliyor. Belki sizin bakış açınızdan görmek istediğiniz, anlamak istediğiniz ama benim anlatmadığım şeyler de olabilir. Bunları da ıskalıyor olabilirim. Bu şekilde bu yorumlarla arkadaşlar ben de sizlerin bu şekilde bakış açısını daha iyi görebilirim diye düşünüyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.